Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte evet arkadaşlar, bakın çatıyı tamamıyla tamamlandı ve işte çatımız daha da fullendi. Oo. Abi çok iyi. Ya. Bir. Ay aslında koyunlarımız. Birinci koyun. İkinci koyun. Ve bas. Çok güzel. Ay harika koyunlar mı hazırlıyorsun sen? Evet. Hangi sandığa koyuyorsun? Sandık yok abi, buna koyuyorsun. Ama bence harika. Tamam çocuklar. Abi size sana bir şey söyleyeceğim. Yeni atlar gelmiş. Yeni atlar mı gelmiş? Evet. Evet abi. Yeni atlar gelmiş. Yine iki kişi. Evet. Tamam, hemen gidiyorum. Evet abi, yine iki kişi gelmiş. Tamam çocuklar. Hemen bakıyorum bunlara. Bakalım. Oo! Yeni attılar. Merhabalar. Sadece yine iki kişi sadece. Başka yok. Başka yok. Bir dahakine aramıza yeni bir tane daha gelecekmiş. Ki deri ve deri at ve netherite at. Onlar da gelecek biraz da. Adın ne senin? Ki adın neymiş senin? Ayşegül. Merhaba Ayşegül, sen kız mısın? Evet, ben kızım. Peki senin adın ne? Mehmet Gül. Tamam. İnesiniz'e bayıldım. Artık az sayımız daha da çoğaldı. Evet, yeni atlarımız gelmiş. Doğru, yeni atlarımız gelmiş. Şimdi bu atlarla birlikte harika maceralar yaşayacağız. Şimdi ilk yapmamız gereken buradaki dağları kırmamız gerekiyor. Buraları kıracağız arkadaşlar biz. Tavuk kıracağız. Neyse. Ben de gideyim oraya. Sonra köylülerim biraz daha yaşamsal olmuş olabilir. Bakalım.
Hemen bir bakalım. Evet, burası tamir edilecek bakın. Burası onarılacak. Merhaba golem. Bak burası tamir edilecek. Burası ne zaman tamir edilecek onu da bilmiyorum. Tamir edilir inşallah. Bir dakika, biz burayı ne yapacaktık? Abi harikaymış lan. Yeni yerleri kırman çok iyi oluyor. Evet doğru. Şimdi ne yapacaksın? Polis merkezi inşa edeceğim. Nerede polis merkezi inşa edeceksin? Orada. Esra nerede senin? Kırıldı. Neyse. Ben de gireyim. Golemler. Ben gidiyorum oraya. Şu evimin çatısına bakar mısınız? Çok güzel. Süper kaliteli ağaçlar. Neyse gidelim. Merhaba çocuklar. Merhaba eşekler. Neyse gidelim. Şurada. Oğlum çok yavaş yürüyor ya. Neyse. Gideyim. Yine kişiler gelmiş. Şey kim biliyor musun? Aşık ve Betgül. Badegül'e gelmişler. Badegül şey mahallesi arkadaşlar. Yine şehirler geldi. Gideyim. Buraya da manyak gibi bir araba yapmıştık. Harikaydı ama. Size soruyorum. Nerede yapalım polis merkezi? Burası, bak burası harika olur. Polis merkezi yer. Burası olursa çok iyi olur. Yeni binalar yaptıracağım. Ama nasıl yaptıracağım onu da bilmiyorum. Şu geceyi hemen uyandıralım. 131 oldu ve şimdi hemen yapmaya başlıyoruz. Arkadaşlar bizim internetlerimiz yok, yapamıyoruz. Aa, bir ileri geldi. Ses de uygulansaydı hemen şey yapardık. Buldum. Yılbaşı geliyor arkadaşlar. Yılbaşı ağacı dikeceğiz. Nereye dikeceğiz onu da bilmiyorum.
Ana yurdur dört baştan. Çok iyi. Merhaba köpekler. Ne yapıyorsunuz? Bir de bir dakika şöyle. Ana yurdur baştan. Buraya yılbaşı ağacını dikeceğiz. Yılbaşı ağacı mı? Yılbaşı mı geliyor? Evet. Nerede diksek? Nereye diksek? Çok iyi bir yere dikeriz inşallah. O ne yapayım? Yer yok, yer. Yer yok. Şu nereye koyalım? Buldum. Buraya şey. Çim ağacı koyarız buraya. Hemen yap. Bakın arkadaşlar, yeni yıl. Bir dahaki arkadaşlar yeni yılı kutlayacağız. Yani bir hoca tek olan bir de durursa ama. Çok iyi. Abi yılbaşı ağacı harikaymış lan. Aferin sana. Ben de çok güzel şeyler işlettim valla. Ama biraz harika. Evet, biraz harika oldu. Yılbaşı ağacı, yeni yıl. Yeni yıl hazırlıklara başlıyoruz ve indirimler başlayacak. Onu yapmak için ilk yapmamız gereken şey mi? Yeni yıl için. Burayı da şey fullleştireceğim. İlk yapmamız gereken şey yapmak. Uçan balonlar nasıl yapacağız? Yer gösterene kadar yılbaşı siz şu kumu temizleyeyim şöyle. Ya da koyalım. Merhaba, ne yapıyorsun? Ne yaptın öyle bir şey? Yeni yıl işte. Ama yeni şey mi yapabildin? Aferin sana. Evet. Sonra yeni binalar yapacağım oraya. Sonra burası gidecek. Biliyorsunuz işte. Oo, harika. Şu atların yerlerine vereyim. Şey, Arife, Badigül, Ayşegül, Mehmet Gül. Onların hepsini yemek şekline verelim. Arife sen ye bunu.
Yine kardeşiniz olacak. Psst. Yeni çocuğumuz olacak. Psst. Bak yeni çocuğumuz oldu. Aa harika. Ayşegül ve Mehmet Gül doğdu bakın. Bu dere olsun. Sıra sizde. Psst. Şimdi bunda. Psst. 1, 2, 3. Yine atımız doldu. Yaşasın. Merhaba abi. Yine canımız oldu. Hepinize çok teşekkür ederim. Ölme ölme. Hayır hayır. Bu çok tehlikeli. Ben sana bir yemeğini vereyim. Çok teşekkür ederim. Küçücüksün sen de. Harikasınız valla. Buldum, sizin isimlerinizi vereyim. Adın ne olsun? Mert Gül. Bu ise Osman Gül. Bir isim ama bunu diğer güncellemede vereceğim. Diğer güncellemede vereceğim onu. Niye? İşte. Yapması gereken ise şey işte. İlk yapısı orayı. Bakın ağaçlar biniliyor. Bakın şimdi çamülüyor. Yine kardeşimiz merhaba. Merhaba, ben de yaptım. Tamam. Tamam çocuklar, hep sizi çok sevdim. Yine 3 arkadaşım oldu ama bunu ise bir fikir getiriyor. Ama seni öldürmem gerekiyor. Senin netherite'lisini giydireceğim. Artık yine arkadaşlarınız olacak. Anlaşıldı mı çocuklar? Anlaşıldı. Aferin size. Bir yaş öldü. Ve aranızda gelen kişiler de var. Buraya da mutlu yıllar, yani yeni yıl. Şimdidir ama haber bir şey ne aralıkta koyabilirim bence. Başlıyor ya. 8 gün sonra aralığa gideceğiz ve yeni yılı kutlayacağız. Nasıl olmuş arkadaşlar, yorumlara yazın. Paketlemeler. Kanada'da kış mevsime yol açacak ama kar nasıl yağacak? Karın yağması ile birlikte bakın yeni binalar yaptırdım. Yeni ağaçlar yapıp ve yeni şeyler yaptık. Buraya daha da bir şey koymamız. Çubucak elektrik direkleri.
Buraya da bir şey yazalım. Aha, boğuluyorum. Eyvah kaldım. Ne yaptım ya? Biri bana bir dokunsun şöyle. Bekle. Heh, tamam açıldı. Tamam, az kalsın boğulacaktı. Açanla böyle olur. Her neyse, harika. Bu kürsü nereden geldi şimdi? Anlamasın. Bu örsü başka bir yere koyalım. Örsü buraya koyalım. Lan. Yine örsümüz oldu. Abi de şey. Burada Prisusleşmiş olmuş. Ben böyle bir şey görmedim ama nasıl? Pislenmiş mi bilmiyorum. Kim yaptı? Ben yaptım. Hah. Bakayım hala fişe kaça inmiş bakayım. Kapatayım şunu. 13 olmuş. Biraz daha bitmek üzere ama. Aynen öyle çocuklar. Bakın yeni yıl profili böyle. Ama biraz arka gibi gözüküyor. Buraya yılbaşı çekiliş yaparız inşallah burada. He, harika. Neyse arkadaşlar, bölüm böyleydi. İzlediğiniz için teşekkürler. Hadi görüşürüz, bay bay. Yeni 3 atımız çatımız ve yeni yıl çekiliş yaptık. Yani hazırlık yaptık sadece, bir şey yapmadık ama biraz iyiydi. Neyse hadi görüşürüz, bay bay. Bir dahaki bölümde karnadan yaparız, sonra otomatik ekip farm yaparız. Hadi görüşürüz, bay bay.